Bunlar onlar değil. Siz Türksünüz.
Çok şükür.
Evet efendim.
Türklermiş.
Geçmiş olsun.
Ziya Samir'in adamları. Gece burayı bastılar. Çok adam öldürdüler. Çocuklarımızı götürdüler.
Ziya Samir. Okan! Umay. Bu mu Ziya Samir?
Evet, o namussuz. Oh!
Otur çek! Merak etmeyin. Çocuklar iyi. Çocukları niye aldın?
Güney'e götürecekler. Orada çok kötü bir şey var asker. Çok korkunç bir adet. Çocuklardan köçek yapacaklar. Mal gibi alıp satacaklar. Oynamaları için zorlayacaklar, sonra fuhuş alışacak. Tecavüz yapacaklar küçük çocuklara. Baça bazı olur, anladın?
Onu o kadar öfkeli hiç görmedim. Gözlerinde nefret vardı. Karanlık yüzbaşının o bakışlarını kim görse o adamların yerinde olmadığı için dua ederdi.
Ercan.
Komutanım.
Bana kumaş bul.
Anlamadım komutanım.
Bana kumaş bul Ercan. Süslü, pembe.
Emredersiniz komutanım.
Kalk lan ayağa. Kalk ayağa. Kalk. Çöz şunu. Çöz lan. Bağla lan şunu beline.
Komutan yapma bunu.
Bağla.
Bak Amerikalılarla çalıştım, Ruslarla çalıştım, Çinlilerle çalıştım.
Harika bir kariyer. Bağla.
Komutan çok param var diyorum sana. Yapma bunu.
Sana bağla dedim.
Komutan.
Bağla.
Ayıp olur komutan, yapma bunu bana. Yapma bunu bana.
Oyna.
Komutan yapma. Çok param var diyorum. Yapma ne olur. Ne olursun yapma komutan, yapma bunu bana, yapma. Yapma bunu. Yapma bunu komutan. Komutan para veririm sana. Çok para veririm. Yapma komutan. Tırma bunu bana komutan. Yapma. Yapma. Yapma komutan.
Çocuklardan köçek yapacaklar. Mal gibi alıp satacaklar. Oynamaları için zorlayacaklar, sonra fuhuş alışacak. Tecavüz yapacaklar küçük çocuklara.
Komutan. Yapma ne olur, yapma bunu bana. Komutan. Yapma ne olur, yapma bunu bana. Yapma. Yapma komutan. Komutan. İyi düşün komutan. Para diyorum komutan. İyi düşün. Yapma bunu bana. Yapma komutan. Yapma bunu bana. Komutan iyi düşün komutan. İyi düşün komutan.
Bundan böyle hiç kimse çocuklarımıza dokunmayacak. Timur!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.